Arkadaşlar merhaba. Şu an Fevziçakmak mevkindeyiz. Uygulamamızı buradan girdik. Buradan yapıyoruz. Şu anda 3 metre. 3 metrede kum belirtileri geldi. Şu üzerindeki tozcuklar kumlar. Biraz sonra daha da düzenli çekeceğiz videomuzu. Şu an 3 metredeyiz. 1-1,5 metre daha girdik mi suyu yakalayacağız. 3, 4, 5 metre. Biz buraya 6 metrede suyu buluruz diye tahmin ediyoruz. Suyumuzu çekince tekrar bir daha görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Fevzi Çakmak'taki suyumuzu bulduk. Suyumuzu şu an çekiyoruz. 9 metreden suyumuzu bulduk. Hayırlı günler. Teşekkürler. Bekle. İçine giden su geri çekmiyor. Bak içine giden su böyle oluyor.